Arap.
Ne oldu la? Oha, deniz kızına bak la.
For you, my bank. So you, my bank. Oh, you all through my veins.
Gitmeden önce öp de öyle git. Hastayım ve günah.
Aklın gider aklına çünkü aklına aşk onun.
İnsan telefonunu unutur. Cüzdanını, ne bileyim, ceketini falan unutur da. Denizin ortasında da sevgilisini unutmaz. Ne diyorsun oğlum sen, ne? Söyle. Ne diyorsun lan? Ne? Ne? Arap, Vefa. Bakın bakayım arkadaşım başka bir emaneti kalmış mı bizde?
Yalanlar basittir, yanan gönlüm değil canım, 190'a 50'lik bir lastiktir asiktir. Ben her zaman tektim.
Sen de mi öyle düşünüyorsun ha? Vefa saldırdı mı o kıza?
Hayır tabii ki. Ama intihar etmiş olabilir.
Herkesi kendine karıştırma.
Zaten alev alıyor dünyam. Bir gün kötü bitecek rüyan. Adım atarak başarıya rastlanma. Çok depar attım, yetişemedim sana.
Ne oldu? Niye yatıyorsun sen?
Güneş çarptı ya.
İyi, yat o zaman. Ekrana çok baktığın için olabilir mi?
Anne, ne alakası var ya?
Bile yürüyorum, hala önümü göremiyorum. Bu dertten yeter. Ben düşeceğim yerden yere, bilmem kaçıncı derdim bile. Ölsem koyamazsın onu yerime.
Gitmeden önce öp de öyle git.
Güzel seni sevmeme
Hastayım ve günah.
Gözlerin alev gibi içimi yakar. Kül olurum sana.
Bu da Zeynep. Grubun tek kızı. Bizimle geze geze kendimize benzettik onu. Mert kızdır, kafa kızdır, cesur kızdır. Yok. Ağladı görülmedi daha.
Kumar bir aşk mı? Devam mı pas mı? Garip bir yas mı? O Afgan mı Fas mı? Yanlış mı rast mı? Hep de cana kas mı? Aşk deniz gören evdeki teras mı? Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışım.
Ay bunu da al. <laughs> Kararmadan götür ver birine. Mahallende vardır dengin bir varoş gülü.
Yanınıza kar kalmış anlaşılan. Böyle elinizi kolunuzu sallayarak dışarı çıktığınıza göre.
Ne yapalım? Çocukları hapse mi atalım?
Sizin çocuklar nasıl rahat rahat dışarı çıkıyorsa benim çocuklarım da dışarı çıkacaklar. Ödeşme ise eğer ödeştik sayın gitsin.
Dördünü tek başına sen öldün, öyle mi oldu? Süper kahraman mısın sen? Ne gülüyorsun oğlum?
Görmezsin, toz dumandan ölmezsin. Bir gider ki fark edilmez yar. Alemsin işte böyle beklersin. Bir de bebek istersin. Oldu hoşça kal.